Evet, tekrardan hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Windows üzerinden akşam güncellemesiyle paylaşalım arkadaşlar. İnşallah şöyle radardan bakalım e, ülkemiz genelinde bir yağış var mı? Evet, şu anda Akdeniz kıyıları sağanak yağışlar görülüyor arkadaşlar. Evvelallah bu e, bahsediyor arkadaşlar. Gündüzki bulutlar. Gerçekten maşallah oldukça e, kuvvetli bulutlar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle on iki saatlik hareketine bakalım arkadaşlar. Bulutların yani ne kadar böyle e, aktif bir şekilde hareket ettiği evvelallah arkadaşlar görebiliriz. Bulutlar gerçekten çok e, güzel bulutlar arkadaşlar. Evvelallah e, bol yağış içeren ve havanın temizlenmesi için e, bu bulutlar çok iyidir arkadaşlar. E, hava gerçekten bulutların etkisiyle evvelallah hava berrak, berraklaşır arkadaşlar. Yani bulutlar yeryüzündeki böyle atmosferdeki e, partikülde kirli havayı da Allah'ın izniyle arkadaşlar emen bulutlar yani. Bir bulut, e, bu bulut geçtiği anda arkadaşlar hızlı bir rüzgarla, tabi zaten bu bulutlar hızlı bir rüzgarla arkadaşlar ilerler çoğunlukla. E, atmosferin en üst seviyesinde stratosferde arkadaşlar. Ve bulutlar geçtiği anda e, havada arkadaşlar evvelallah havanın da adeta bir arıtıcı misali e, vazifesi görür arkadaşlar bu bulutlar. Yani bu bulutların geçtiği anda ilk başta bir biraz hava puslu sisli olsa da <coughs> geçtiği anda bulutlar ve ardından yağışın da gelmesiyle arkadaşlar evvelallah e, çok pırıl pırıl güzel ve temiz bir hava e, görülür arkadaşlar. Bulutlar e, çok iyidir. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar bu on iki saatlik e, geçtiğimiz on iki saat boyunca bulutlar hızlı bir şekilde, yani çok kuvvetli bir şekilde ilerledi. Bu da demek oluyor ki e, bu bulutların geçtiği anda arkadaşlar bu atmosferin en üst seviyesinde, yani beş yüz H I P A'da çok kuvvetli bir rüzgar, e, çok kuvvetli bir rüzgar ve fırtına var demek. E, Allah'ın izniyle arkadaşlar bu bulutların ilerlediğini görüyorsunuz evvelallah. E, yani gerçekten efsane bir görüntü, çok güzel bir görüntü. Ve Akdeniz'den de kuvvetli bir nem alışı var arkadaşlar. Yani çok kuvvetli bir nem. E, bu bulutlar Akdeniz üzerinden geldiği için, yani ilk başta Afrika'dan arkadaşlar sonra Akdeniz üzerinden gel-, geldiği için çok kuvvetli bir nem içeriyor. Yani bu bulutlar beklendiğinden arkadaşlar dayaşlar daha kuvvetli olabilir. Ki zaten şu an Akdeniz kıyılarında yağmurlar başlamış görünüyor. E, evvelallah arkadaşlar. Evet, hemen önümüzdeki günlere bakalım. Saatlere bakalım. Evet, Akdeniz kıyılarında bu gece yağışların beklentisi de var arkadaşlar. Evvelallah yarın İç Anadolu'nun güneyinde, Güneydoğu'da sağanak yağışlar görülebilir. Evet, gök gürültüsü haritasıyla devam edelim arkadaşlar. Ardından inşallah yağışlara bakalım. E, biliyorsunuz artık gök gürültülü yağışlar aktifleşmeye başladı.
İnşallah e, bu yağışları aktifleştirme arkadaşlar. E, yağışlar daha kuvvetli sağanak şeklinde demektir. Evet, konvektif yağışlar da Allah'tan arkadaşlar devam ediyor. Pazartesi de ülkemizin birçok kesiminde sağanak yağışlar ve gök gürültülü sağanak yağışlar bekleniyor. Görüyorsunuz İstanbul'da bu sağanak yağış Marmara'da bekleniyor. Fakat gök gürültüsü haritası da bir, bir şey görünmüyor arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki normal sağanak yağış bekleniyor ve rüzgarla birlikte görülebilir. Evet, e, rüzgar da olabilir arkadaşlar. Tam bir kış havası görünüyor yani. Pazartesi günü İstanbul'da böyle tam bir sonbahar kış havası görebiliriz ama e, inşallah bol yağış arkadaşlar. Biraz da tabii evvela biraz da serin olacaktır bu hava. Evet, pazartesi arkadaşlar ülkemizin inşallah yüzde doksanında yağış var yani. Ülkemizin neresi inşallah tamamında yağış görülüyor. Zaten yağış görmeyen bölgelerde ardından arkadaşlar bu yağışlı sistemin ilerlemesiyle inşallah yağışa kavuşacaktır inşallah diyelim. Evet, salı günü İstanbul'da yağış kuvvetli bir şekilde devam edebilir. Evet, gök gürültüsü haritasına bakalım arkadaşlar salı günü. E, bu arada Güneydoğu'ya dikkat diyelim. Güneydoğu bayağı bir kuvvetli gök gürültülü yağış e, etkisine inşallah e, girecek gibi. Pazartesi, salı ve çarşamba özellikle arkadaşlar. Çarşamba günü de e, şöyle görüyorsunuz Trakya'da gök gürültülü yağış e, görülüyor arkadaşlar. Çarşamba biraz değişmiş e, görüntüsü var. Yani çarşamba biraz e, farklı bir hava etkisine girebiliriz arkadaşlar. Biraz e, sistem değişik bir hareketi var gibi görünüyor. <clears throat> Evet, Güneydoğu için uyarımızı yapalım arkadaşlar. Güneydoğu'nun özellikle Güneydoğu'nun Güneydoğu kesiminde. Diyarbakır'ın daha çok doğu taraflarında arkadaşlar çok kuvvetli yağışlar, böyle bahar yağmurları <clears throat> görülüyor. Görüyorsunuz sınırlarımızın dışında da arkadaşlar bu yağışlar devam etmekte. Hem de kuvvetli gök gürültüleriyle birlikte görüyorsunuz arkadaşlar Basra üzerine. <clears throat> Şöyle Suriye, Irak tarafında da <clears throat> e, bu yağışların çok çok kuvvetli olduğu e, görülüyor arkadaşlar. E, gök gürültüsü şimşek ta Arabistan'dan arkadaşlar kuzey güneydoğuya kadar uzanan bir şimşekli yıldırımlı bir gök gürültülü fırtına hattı var. Ve buralardan gelen arkadaşlar Allah'tan yağışlar yani gerçekten <clears throat> çok faydalı. E, bu yazda bu yaz içinde inşallah bizim çok faydalanacağımız bir yağışlı sistem anlamına geliyor. Yani yaza bir bir nevi arkadaşlar bir öngörü, yani ışık e, diyebiliriz bu yağışlar. Evet, Azerbaycan'da inşallah arkadaşlar özellikle güneyde gök gürültülü yağışlar devam edebilir bu hafta.
Evet, önümüzdeki cuma cumartesi havanın açması bekleniyor arkadaşlar. Pazar e, gününde evet, cumadan itibaren havanın yavaş yavaş e, açıp ısınması bekleniyor ki önümüzdeki şöyle cumadan itibaren arkadaşlar inşallah sıcaklıklarda da tekrar bir hissedilir bir artış bekleniyor. Bahar havası inşallah tekrar e, cumadan itibaren yaşayabiliriz ve pazar günü, yani cumadan pazara oldukça ılıman bir hava görülürken e, pazartesiden itibaren arkadaşlar tekrar bir serin ve yağışlı hava dalgası bekleniyor ki bu pazartesiden itibaren uzun süreli Nisan yağmurları görebiliriz. Evet, uzun süreli arkadaşlar Nisan yağmurları evvelallah bu e, ayın on yedisinden sonra görülebilir. Evet, tabi oldukça değiş, değişecektir arkadaşlar. E, bu sadece ön bilgi. Bayrama da yağışlı olsa da ılık bir hava belki geçirebiliriz. Şu an bayram havası değişiyor arkadaşlar. Sürekli değişiyor, net değil tam. Evet, bakalım ılık hava kuzeye kadar ulaşmış durumda arkadaşlar. Biraz <clears throat> doğumuzda hava soğuk görünüyor. Evet, yani çok anormal bir sıcak, anormal bir soğuk da görünmüyor arkadaşlar. Sadece bu hafta biraz soğuk olabilir. Çarşambadan sonra tekrar e, normaller ardından biraz daha şöyle ılıman olabilir. Ayın on yedisinden sonra tekrar serin ve yağışlı hava dalgası etkisine girebiliriz. E, gibi görünüyor arkadaşlar. Ve Grönland da yavaş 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 yumuşadı diyebiliriz arkadaşlar. Eksi, evet, eksi on dokuzlar otuz birler görünüyor. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. İnşallah yarınki güncellemeyi paylaşacağız. E, bakalım bayram havası da artık yavaş yavaş netleşecektir inşallah. E, ona da bakarız arkadaşlar net olarak. Hepinize iyi geceler arkadaşlar. Hayırlı sahurlar diliyorum. WİNDY on günlük hava durumu da böyleydi. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Yarın geceden itibaren arkadaşlar yağışlı sistem Perşembeye kadar ülkemizin yüzde doksanında inşallah kuvvetli yağışlar ve gök gürültülü yağışlar bekleniyor. Ee, özellikle Güneydoğu daha bir kuvvetli olabilir. Diyarbakır ve e, daha bir doğu tarafı arkadaşlar kuvvetli gök gürültülü sağanak yağış ve Doğu Anadolu'nun güneyinden sel ihtimali olabilir diyelim. İstanbul'da da iki üç gün kuvvetli sağanak yağış ve yurdumuzun geri kalanında arkadaşlar gök gürültülü kısa süreli sağanak yağışlar bekleniyor. Önümüzdeki pazartesiden çarşambaya, perşembeye kadar. Önümüzdeki üç gün boyunca yani. Evet, e, hepinize iyi geceler arkadaşlar. İnşallah güncellemeler paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız abone olsun. İnşallah destek olsun. Hepinize iyi sahurlar arkadaşlar. Hoşça kalın.